Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte reklamdan gördüğüm bir oyunu oynayacağım. Hadi başlayalım. Şuraya ben biraz öğrendim oyunu. Şuraya birkaç kişi koyalım. Hemen şuraya ben bir tane durun 5 tane. Tarım alanı koyacağım. İşte koyacağım. Başka ne yapsam? Hemen şuraya gidebildiği kadar gitsin. Geri kalanı odun alanına. Bir tane daha tarım alanına ihtiyacım var. Bayağı bir odun istiyor. Bütün ülkeyi sömürecekler. Telif yemem herhalde ya. Çünkü bir saniye oldu. Az önceki şeyden bu arada. Hadi biraz daha hızlı olun. Hadi gayret. Yes. Benim ilk amacım şuralara ilerlemek. Şimdi ben bir tane tarla daha yapacağım da. Odun kazan adamlar nerede benim? Ha burada kazmıyorlarmış ki. Hemen şunları kırın siz. 27 oldu. Ben buradan biraz asker eğiteyim. Şimdi şu askerleri de ben hemen şuraya götüreyim. Ha köprü varmış orada. Şuraya gireyim. Sur var mı bende sur? Ha ev yapayım şuraya bir tane.
Gözetleme kulesi. Düşman çok yakın. Ben orayı hemen okçularımla bir donatayım. Ha, yemek yetmiyor. Neyse. Sen de buraya geç. Oyunun az önceki bug'u çok iyi işe yarıyor bu arada. Ondan daha çok işe yarayan bir bug oyunda görmedim ben. Hah, düşmanı gördük. Ateş. Büyücüyü neden eğittiğimi anladınız. Bu öldü zaten bu adam. Hah, şuraları bir ele geçirelim. Şu an ülkemin büyüklüğü o kadar da iyi olmadı. Ha, gördüm. Adamın o atları oraya. Ha, adam orada. Hemen saldırı. Hayır, orada gerileyeceğiz. Çok belli oldu. Şuraya hemen bir koyayım. Hayır. Heh. Hemen şunlar şurada. Düşmanla bir harbe girsinler. Bütün herkesin dikkatine.
Çok iyi. Hayır, çok kötü. Ya keşke mavilere orada saldırmayaydım. Ama o kadar da toprak kaybetmedim iyi yanından bakarsak. Hah, geri çekildiler. Çok iyi oldu benim için. Niçin çekildilerse geri ya? Orası hala benim. Bakın, çok iyi oldu. Ama benim bir yerim gitmiş. Saldırın. Yes, kazanıyoruz gibi. Kazanıyoruz mu? Kazanıyoruz. Of, of, of. Hiç yiyecek kalmadı ki. Ben hemen bir pazar inşa edeyim. Pazar şurada olsun. Heh, yeter. Düşman girdi. Düşman girdi. Çok iyi. Hala şurayı bir almadılar ha. Şu an onlardan güçlüyüz. Ama onlardan ben herhalde yiyecekleri <laughs> alıyorum. İki tane süper okçu. Şunları şuraya. Çok iyi. Ev yapmalıyım. Hemen şuraya bir ev yapayım. Yes.
Ne? Hayır. Tarım. Hı. Şu da şuraya geçsin. Zaten bayağı bir ağaç kıran adamımız var. Şunlar da tam köprünün alanına gelsinler. Ama orada geyik var. Onu mu alsak? İtalya'da <laughs> zaten eti o kadar da önemli değil et şu an. Aa, 10 dakika olmuş bile video. Bu arada ne denir? Şuradan ben hemen at yiyeceğim. Yiyecek iyi geliyor. Niçin yiyecek istiyor ki? Ülkemizin adı ne olsun bu arada yorumlara yazın. Mavi siyah tarafından yenildi. Maviler bayağı bir büyümüş yani. Ya siyahla müttefik olaydım keşke. Neyse ama mavileri buradan ittiririz herhalde. İttiririz. Şurada da odun. Buradan odun kırmayın bak. Buradan değil de şuradan kırın bakın. Sen de şuradan odun kır, sen de. Çünkü ben biraz oraya da genişleyeyim ya. Sadece şurası var <laughs> bende. İzlanda gibi gözüküyor şu an toprağım. Ben hemen bir tane daha tarım alanı inşa edeceğim. Hemen ben tarımda biraz daha ilerledim. Çok iyi oldu. Orayı tuttuğumuz iyi oldu. Şuradaki şövalye şuraya geçsin. Şuradan biraz daha alayım. Odunumuz bitiyor.
Odun gelmiyor ki. Ha, maksimum almışız odunu. Ben o zaman odun harcıyorum. Çok iyi. Dur, bu koruma kulesi çok iyi. Ben şu koruma kulelerini bir koyayım şuralara. Şuraya bir yapayım. Büyücüler de lazım olacak bana. Hemen şu. Heh. Tam şuraya büyücüler için bir alan inşa edeyim. Daha çok eve ihtiyacım varmış. Birazdan videoyu bitiririm. Heh. 30 kişi bize yetmez ama ya. Şu neymiş? Depolama. Bu lazım bize. Bu. Savaş için hazır olacağız artık biraz. Ay birazdan. Savaşa hazırlanayım ben hemen. Şunların canını dolduracak o büyücü. Buradaki okçular da gelir. Şuradaki balıkları tutmak istiyorum ya. Tutamıyorum ama. Oyunda nasıl tutulduğunu bilmiyorum. Tersane buldum. Balık tutmayı buldum. Şuradan ben bir tane gemi yapayım. Orada da bir ada var. Düşmanımı görebiliyorum azıcık da olsa. Eski topraklar. Hani şuralara kadar girmiştik ya. Bu olay çok iyi. Ben artık ilerlemeye başlayacağım.
Bence yeterince geliştim ya. Biraz ilerleyelim. Siyahlının alanı buralar. Siyahlı yenilmedi mi? Şuraya ben bir tane okçu kulesi daha inşa edeyim. Ay yanlış şey. Şurada bir yerde olmalı. Heh. Şu da kaleleri yıkmak için çok işe yarar. Hı. Ben şuradan biraz şey içeyim. Video 20 dakika olacak, haberini vereyim. Gemi. Heh. Nakliye gemisi şuraya bir geçsin. Ha, gemiye asker koyalım. Çok iyi. Koyuluyor mu onu öğrenmek için. Şunu koyulmuyor. Ağzımdan nasıl bir ses çıktı? Neyse. Aa, denizi de araştırabiliyorum. İyi. Kimler sürüyor acaba bu gemiyi? Siyahlılar buraya kaçmış. Bak bak. Heh, tamam. Şurayı ben bir ele geçireyim. Şurayı da bir araştırayım. Artık burayı ele geçirdiğim çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Neredeyse kıtanın tamamını aldım. Daha ne kadar keşfedecek yer var? Çok da yok. Bunu biraz seri haline getiririz ya. Eğlenceli oyun. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Dur, kapanmıyor. Heh.